Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 tane olsa da kutu açacağız. Normalde 30'a getirip 13 tane yapmayı düşünüyordum ama baktım yani buradaki görevler az hemen bitecek gibi. Ve diye yeni görevler falan yani biraz az gelecek gibi belli oluyor. O yüzden ben de şimdiden hemen açalım dedim. Buyurun Mustafa 27 Furkan hesabım biraz yavaş ilerliyor. Ama ben de biraz anlayın. Benim de derslerim var. Neyse zaten son bir el İtalya oynamak kalmıştı. Çift hesaplaşmada. 800 kupa olduğum için diğerlerini de açtım. Bu nasıl bir adım ya Robinet? Zaten ben 3000 kupa olsam eski hesabımı kaybettim hiç üzülmem. Ama şimdi yani elimde neredeyse hiç karakteri olmayan biri denilebilir bir hesap var. Bununla oynuyorum. Ya biliyorum o hesabın başlangıcı da böyleydi. Yani direkt o hesabı öyle gelmedi. Bilmiyorum yani. Ama o hesap bayağı şanslıydı. Tam kupasına göre karakter çok. Ben de cin çıkartmıştım yani. Ben bul onları ayı. Ben altıyım sen yedisin. Bu durumda oynayamıyorum. Ben diyorum niye oldu? Çünkü onlar fazla. Çok alakası yok olmaz. Kastı biraz. Demek ki adam yakın. Aynen bir kere de ne kazanacağız biz kazanırız. Ben az önce o altı yüküm olmasaydı belki de alırdık. Bugün 1000 kupa olmaya çalışacağım. 1000 kupa. Evet, açalım bunları. İnşallah bir karakter verir de yüzümüz güler. Devam et.
Aha 2D yazıyor. Rosa. Şimdi verirsin güzel bir şeycikler. Şimdi güzeller ver bana. Şimdi ver bana onu. Bibi. İşte bu kadar. Bibi. Bibi geldi, herkes sussun. Ben Bibi 20 rütbe yaparım. Bir şey çıkmasan da olur. Çıkarsam mutlu olurum. Çıkmadı. Evet, iki tane karakter çıktı. En azından biraz yüzümüz güldü.
Tough as nails, hard as a rock.
Kupasına göre bence çok iyi karakterleri var. 22 olsa. Ama diğerleri yavaş yavaş çıkar.
Somebody order a
Ama Rosa'dan daha çok sevindiğim Bibi. Çünkü Bibi her tarafta iş yapıyor. Özellikle savaş topunun karakteri gibi. Zaten öyle de. Orada daha çok iş yapıyor. Canı bu kadar az mıydı ya? Vuruşlar da iyi. Arkaya püskürtüyor falan. Benden istediğiniz başka bir şeyler varsa bu arada arkadaşlar yorumlarda bana yazabilirsiniz. Zaten 2-3 tuş ya yazarsınız.
You made a big mistake.
Ben TikTok'a mı başlasam? Neyse. Ben ilk saatten beri saklanıyorum sanıyorum orada ya. Kafa gitti. Şimdi orada yani dün değil, dünden önceki gün bursluluklar açıklandı. Kimler kazandı, kimler kazanmadı merak ediyorum. Ben kazanıp kazanmadım mı diye sorarsanız çok üzgünüm. Yani kazandım. Evet, kazandım. Çok üzgünüm, kazandım. Bu arada ben daha bu ilk senem yani. Daha 5.
Somebody order a knuckle sandwich?
sınıf. 16'ya geçiyorum. Daha ilk girmem. Bursluluk sınavına. İnşallah gelecekler herkes kazanır.
Show some respect.
Yok, kazanamayanlar için. Ya keşke bu sakızını attıra şöyle bir 2000 falan canlı olsa. Öyle bir şey olsa çok güzel olur. Ya lan ya boşuna attım baba sakızı bana.
Cool it.
Git buradan. Tamamdır. Gidiyorum. Abimin dersi varmış. Ben gidiyorum. Ben şimdi ortaya bakmaya gideceğim. Ben şu anda yer değiştiriyorum. Siz görmüyorsunuz ama arkadaşlar bu arada Face nasıl okunuyor? Face cam mı? Face cam. İstiyorsanız yorumlara 5 tane face cam yaz. Face cam.
I love you, Mr.
Face cam.
Bat.
Ama onun doğrusunu yazmayın. Face cam yazın. Doğru yazanları kabul etmiyoruz.
I'm a cool cat.
Neyse. Bu bir hemen çok, çok çabuk bir şekilde 10 olur. Çünkü kimse öldüremez ki bunu. Bir de hızlı koşmasından dolayısıyla öldüremezler. Evet, bunu da alalım. 900 oldu. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Şu anda saatte göstereyim. Bu arada ben daha önce falan saati oynayarak da etmiyorum. Şu an saat gerçekten 7:47. Ve ben niye böyle bir şey yapayım ki? Bu videom bu kadardı. Video bende de video like atmayı, kanalıma abone olmayı ve benden istediğiniz bir şey varsa yorumlara bir şey yazarsanız sevinirim. Bay bay.